Z Kuşağı'nın yeni bölümüyle Tivibu Spor ekranlarında karşınızdayız. Bu hafta yine çok önemli bir konuğumuz var. Ülkemizi Tokyo Olimpiyatlarında da temsil edecek Galatasaray sporcusu, milli yelkenci Ecem Güzel. Ecem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok klasik bir soruyla başlayalım. Kendini bize birazcık tanıtabilir misin?
Tabii ki. Ben Ecem Güzel. yirmi beş yaşındayım. İstanbul'da doğdum, büyüdüm aslında. Ondan sonra ortaokulda annemin işi nedeniyle Bodrum'a taşındık. Aslında yelken maceram da böyle başladı. Ortaokul ve liseyi orada okuduktan sonra üniversite için ve daha öncesinde yelken için İstanbul'a geri döndüm. Şu anda Marmara Üniversitesi'nde spor yöneticiliği okuyorum.
Peki bu yani Bodrum'a gittiğinde başladın yelkene ve profesyonel olma sürecin nasıl gelişti? Başladığında profesyonel olabileceğini düşünüyor muydun?
Ya, ilk başta yarışmaya başladığım zaman kendime en uzun vadeli hedefim ben bir gün olimpiyat oyunlarında yer almak istiyorum, yer alacağım cümlesiydi ve bu cümle beni yelken kariyerime oldukça şekil verdi. Ee, orada Turgut Reis'te yaşıyorduk. Orada amatör bir şekilde yapıyordum ve olimpiyat hedefimin olduğunu tabii ki de herkes biliyordu ve en sonunda düşündüm. Bu işin İstanbul'da özellikle Galatasaray Spor Kulübü'nde yapabileceğime karar verdim. Ve iki bin on üç senesinde aslında üniversiteye başlamadan önce Galatasaray Spor Kulübü'ne transfer oldum ve olimpiyat maceram böyle başladı diyebilirim.
Galatasaray'a transfer olduğun süreçte evet maceran başlamış. Peki Galatasaray sana neler kazandırdı? Nasıl bir histi Galatasaray'da olmak?
Galatasaray'da olmak ilk öncelikle benim için aile ortamı. Çünkü kulübümüzde gerçekten abi kardeş ilişkisi var antrenörümle ya da diğer sporcu arkadaşlarım ve arkadaşlarımla. Özellikle bu dönemde herkes benden küçük, ben hepsine ablalık yapıyorum diyebilirim. Çok güzel bir ortam var. Bunun dışında sportif olarak benim bütün imkanlara erişmemi sağladılar. Manevi olarak hep arkamdalardı, hep desteklediler. Ve sonunda da onların meyvelerini toplamaya başladık.
Galatasaray'da en büyük sporcu olduğunu söyledim ve kariyerinde yedi yılı aşan bir kariyerin var Galatasaray'da. Bu genç isimler sana mesela ne gibi sorular sorabiliyor? Ne, sana yol göstermen için talepte bulunuyorlardır illaki. Nasıl bir yaklaşımla onlara yaklaşıyorsun?
Yani küçük optimistçi e, sporculardan genelde işte nereye gidiyorsun, yarışta kaç oldun, ne yapacaksın, işte antrenmana çıktın mı, antrenmanda ne yaptın gibi sorular geliyor. Ve e, benzer cevapları buldukça benden, aa biz de aynısını yaptık, biz de öyleydik, işte yarışta benim de kötüydü ama diğer yarışım daha iyi olacak gibi tepkiler alıyordum. Aslında onlarla aynı ortamı paylaşmak benim için keyif verici.
Kesinlikle olimpiyatlardan sonra da büyük ihtimalle artık onlar daha da fazla ilgi göstermeye devam edecektir. Senin için çok yoğun bir antrenman tempon var ki neredeyse haftanın yedi günü çalışmaya varabiliyor bu bazı dönemlerde. Bu tempoda günün birçok saatini suyun üzerinde geçiriyorsun. Denizde olmak nasıl bir his?
Denizde olmak e, kesinlikle özgürlük veren bir, bir şey. Ve e, ben zaten tek çocuk büyüdüm. Kardeşim yok ve tek başıma eskiden de oyun kurardım. Hep tek başıma oyun oynardım. Ondan teknenin üstünde tek başıma olmak da bana çok keyif veriyor. Bütün kararlar bana ait. E, doğrusuyla yanlışıyla. E, bu benim için büyük bir haz. Çok keyif alıyorum tekneye her seferinde bindiğimde.
Ki zaten laser radial'de tek başına yaptığın bir tüm her şeyle sen ilgileniyorsun.
Evet.
Biraz da bize onu anlatabilir misin bilmeyen izleyicilerimiz için?
Laser radyal kadınlar için olimpik bir branş. iki bin sekiz yılında olimpiyatlara girdi. O seneden beri bütün olimpiyat oyunlarında yer aldı. Tek kişilik bir sınıf. Yaş sınırı yok. Kilo sınırı da işte ideal kilolarımız var benim, bizim yetmiş yetmiş üç arası ideal bir kilo. Onun dışında her ülkeden tek kişi katılabiliyor olimpiyat oyunlarına ama diğer yarışlarda öyle bir kısıtlama yok. Olimpiyat oyunlarına dediğim gibi en iyi kadın sporcu katılıyor.
Peki laser, laser radial'le başlamak isteyen bir genç sporcu adayına neler de, neler tavsiyesinde bulunursun?
Aslında ondan önce geçiş sınıfları var. Optimist'te genelde yelkenciler Optimist'le başlıyor. dokuz on beş yaş arası. Ondan sonra lazerin başlangıç sınıfı var. Lazer dört nokta yedi, dört yedi diyoruz. Ee, o sınıfı yaptıktan sonra e, geçmeleri daha ideal oluyor. Çünkü fiziksel olarak lazer teknesine alışıyorlar. E, lazer radyalin o yüküne biraz da olsun alışmak için e, o sınıftan geçmek gerekiyor. E, sakatlık olma ihtimali çok yüksek. E, ondan dolayı o geçiş sınıflarını atlamadan ve kondisyonuna e, önem vererek ilerlemelerinde fayda var.
Sen ilk başladığında da aslında Optimist'in adını duyarak giriş yapmıştın. Tam olarak ne olduğunu bilmediğini de söylüyordun.
Evet.
O nasıl gerçekleşti? O süreci biraz anlatabilir misin?
Biz Bodrum'a taşınmadan önce yine annemin işi nedeniyle Bodrum'a tatile gidiyorduk. Tabii annem orada kışın da kalıyordu ama biz yazın gitme imkanı buluyorduk. İ-, ikinci gittiğimiz sene sanırım bir aile dostumuzun kızı Optimist kursuna gittiğini duydum. O zaman da ben tabii on yaşındaydım. Çok canım sıkılıyordu evde ve Optimist ismi on yaşında bir çocuğa, çocuğa çok ilginç geldi. Özellikle ben çok meraklı bir çocuktum. Her şeyi araştırmak, her şeyi böyle gerçekten karıştırıp öğrenmeyi çok severdim. O Optimist ismi bana çok cezbedici geldi ve ben annemlere baskı yapmaya başladım. Ben de Optimist kursuna gitmek istiyorum diye. İlk başta tabii direndiler. Özellikle anneannem. Anneannem denizden korkan bir kadındı çünkü. En sonunda dayanamayıp hadi tamam git sen başla bir diye başladım. İlk başta çok çekiniyordum tabii ki de. Ee, ama sonradan alıştım. Ama ilk marinaya gidene kadar Optimist'in yelken olduğunu gerçekten bilmiyordum. Belki de bilsem gitmezdim. O konuda hala şüphelerim var.
Peki sen alıştın, ailen alışabildi mi senin bu spor yaşantına, te- yelkene?
Alıştılar aslında. İlk başta kesinlikle ben kursa gittiğimde ya da antrenmana gittiğimde beni izlemiyorlardı karadan. Çünkü zaten denize çıktığımız yerle oturduğumuz yer çok yakındı. Öyle izleme şansları olabiliyordu ama asla gelmediler. Ama bir süre sonra benim bu spordan vazgeçmeyeceğimi anladıklarında kabullendiler. Hadi git, antrenmanım var gibi destekleyici sözler olmaya başladı.
Antrenmanlar, kendini spora adamanla beraber senin de aslında sosyal medyada başlattığın bir kampanya var, E-Machine diye. Bize bundan da biraz bahsedebilir misin?
Bizim burada ekibimle oluşturduğumuz mantık aslında gelecek nesillere bilgi birikimini, tecrübeleri aktarmak. Bunu şu anda sadece sosyal medya üzerinden yürütebiliyorum ama pandemi dönemini atlattığımızda genç sporcularla buluşup tecrübelerimi onlara aktarmak çok isterim. Bazen gerektiğinde sosyal medyadan da yazıyorlar bana bazı ufak tüyolar alabilmek için ama onlarla bir araya gelmek tabii ki daha önemli.
Kesinlikle yüz yüze iletişimin zaten şu dönemlerde birazcık eksikliğini yaşıyoruz.
Evet.
Ama pandemi geçtiğinde böyle bir şeyin olması muhtemel ki sen zaten spor yöneticiliği de okuyorsun.
Evet.
Bir de onu sormak istiyorum. Eğitim hayatında bu yoğun antrenman temposu, bu disiplinli sistem nasıl bir arada gide- gidiyor?
Aslında tam gitmiyor <laughs> kesinlikle. Ben ilk başta İstanbul Üniversitesi'ne gir- girmiştim. İlk denediğim okul orasıydı. İki sene orada okudum yine spor üzerine. Ama çok yardımcı olmadılar bana bu konuda. Yani ya spor yapacaksın ya okula gideceksin gibi tepkiler aldım bazı hocalardan. Ondan sonra Marmara Üniversitesi'nin sınavlarına girdim tekrardan. Tekrar üniversite sınavına girdim. Ee, ikinci bir üniversite okuyorum aslında, yani yarım da olsa. iki bin on üçten beri üniversite öğrencisiyim ama bir şekilde bitecek bu. Ee, okul yavaş ilerliyor ama yelken e, tam gaz devam ediyor, evet.
Tam gaz devam.
Yani okula devam etseydim yelkende bu ulaşacağım, ulaştığım seviyeye ulaşamayacaktım belki de. Çünkü zaman hızlı geçiyor ve yelkende sürekli denizde olup e, mil yapıp tecrübe kazanmamız gereken bir spor. Ondan ben e, okuldan da memnunum aslında. Yavaş yavaş ilerliyor.
Bazı fedakarlıklar yapmak gerekiyor başarı için. Peki o zaman şöyle bir şey sorayım ben sana. yirmi dört saatin nasıl geçiyor? Bu bir sürü şeyden feragat etmiş durumdasın. Bana yirmi dört saatini anlatabilir misin?
E, antrenman sezonumuzda genelde beş altı saatim e, antrenmanda geçiyor. Onun dışında zaten çok halim kalmıyor, ya uyuyarak ya dinlenerek geçiyor. Genelde e, bisiklet antrenmanlarımız olduğunda sabah beşte çıkıyoruz bisiklete. Ondan gün çok erken başlıyor aslında bizim için. Ama hani o tempoyu ben seviyorum. Boş kaldığım zaman, yani dinlenme dönemi olduğu zaman gerçekten çok boş kalıyorum ve <laughs> rahatsız olmaya başlıyorum bir yerden sonra. O tempoya alıştığım için. Ee, Ya bütün günüm aslında kulüpte ve antrenmanla geçiyor. Başka da pek bir aktivitem yok.
Kulübe gidemediğin dönem işte biraz da Mart ayından beri başlayan pandemi süreci de senin için bayağı bir zor olmuştur diye düşünüyorum.
Evet.
Ondan öncesinde şey sormak istiyorum ama pandemi sürecinin başladığında sen bir yarışma için hazırlanıyordun, Avustralya'daydın. Nasıl bir histi yani bu etkinliklerin ertelendiği, turnuvaların yapılamayacağı ve hatta sokağa çıkma yasağına kadar gelen durumlarda sen nasıl etkilendin?
E, Aslında biz e, şöyle gelişti o dönem. Biz Şubat'ın başında Avustralya'ya gittik ve o zaman zaten Çin'de ve diğer ülkelerde biraz biraz vaka sayıları artmaya başlamıştı. Açıkçası bu kadar olacağını biz düşünmemiştik. Gittik Avustralya'ya, yarışı yaptık. bir Mart'ta ülkeye döndük. Ondan sonra Mart'ın yirmisi gibi ya da yirmi beşi gibi diyeyim, Palma'ya başka bir yarış için gidecektik. Bir gün denize çıktık, geldik ve yarışın iptal olduğunu gördük. Mail atmışlar, herkese haber vermişler yarış iptal edildi diye. Ondan sonraki süreçte zaten bir hafta içinde her şey kapandı. Kulüp kapandı, spor salonları kapandı, biz de evlere kapandık. Zor bir süreçti bu aslında. Bunun akabinde olimpiyat oyunları ertelendi. Bu benim için gerçekten üzücü bir andı. Ama sonradan antrenörlerim bana destekleyici sözleri oldu. Milli takım antrenörüm Kemal Muslubaş'ın özellikle şu cümlesi beni çok motive etti. İşte Ecem, biz bu pandemi döneminden daha iyi çıkacağız, emin olabilirsin. Ondan sonra ben bir motive oldum ve evde antrenmanlara başladım. İki ay evde antrenman yapmak durumunda kaldım.
Denizden uzak kalmak nasıldı peki?
Çok sıkıcıydı.
Ev...
<laughs> Çok sıkıcıydı.
Bu süreçte neler yaptın? Bazı insanlar yeni alışkanlıklar elde etti. İşte vakit ayıramadı, atıyorum okumak istediği kitapları okudular, izleyemediği dizileri, filmleri izlediler. Sen neler yaptın?
Öncelikle zaten antrenman programı oluşturduk baştan. Kulüpten bazı ekipmanlar aldım. Spor salonu, mini bir spor salonu kurdum eve. Bisiklet trainer vardı. Bütün antrenmanlarımı onda yaptım. Kürek ergometresi vardı. Yine haftada on beş saat antrenman yapıyordum aslında. Sadece deniz eksikti. Onun dışında çok seyahat ettiğimiz için ben evi otel gibi kullanıyordum. Birazcık evi keşfet, keşfetme fırsatım oldu. Ee, bitirmediğim puzzle'larım vardı. Onları bitirdim. üç dört tane bitirdim aslında. Bayağı da büyük puzzle'lardı. Ee, dizi film izledim. Eski dizileri izledim <laughs> tekrar. O kadar çok vakit vardı ki hepsini baştan yapabildim yani.
Denize kavuştuğun an ne zamandı? Gününü hatırlayabiliyor musun?
Ee, on dört Mayıs'tı sanırım. Ee, Nisan'ın ortasında e, federasyondan sportif direktörümüz dedi ki olimpik havuzda olan kişilere, yani olimpiyata katılacak sporculara bakanlık izin verecek sanırım. Biz de o izni beklemeye başladık ve Mayıs'ın onu gibi o izin geldi. Yani olimpiyata gidecek sporcular e, antrenmanlarını minimum sayıda yap- yapabilir diye. Zaten kulüpte de bir tek ben çıkıyordum o dönem denize. E, çok iyi bir dönem geçirdik aslında. O Mayıs'ın on dördüyle başlayıp E, Avrupa Şampiyonası'na kadar dönemde çok sıkı bir antrenman dönemimiz oldu. Ve iyi bir dönem geçirdik diye düşünüyorum.
Peki pandemi öncesine göre daha fit durumda mısın? Yani formunu daha zirvesinde çıktın diyebilir miyiz?
Evet, en iyi dönemim diyebilirim.
O zaman Ekim ayının başında sen Avrupa Şampiyonası'nda yarıştın ve altıncı oldun.
Evet.
Avrupa Şampiyonası sizin sonuçta pandemi süreciyle beraber gittiğiniz ilk turnuvaydı. O turnuvaya gidiş, turnuvada yaşadıkların, neler hissettin, altıncı olmayı nasıl değerlendiriyorsun? Hepsini öğrenebilirim.
Ya, İlk on dereceler her zaman çok iyidir. Tabii ki de al- altıncılık daha da iyi. E, madalyaya bir adım daha yaklaştığımızı gösteriyor bu ve çalışmalarımızın doğru e, tempoda olduğunu gösteriyor. Doğru bir yoldayız. E, açıkçası yarışa giderken ben çok tedirgindim. Çünkü Türk yelkencilerinin özellikle yarışmaya çok ihtiyacı oluyor. Çünkü ülkemizde e, pek yarış olmuyor. Çok rekabet edebileceğin sporcu yok. Ondan e, sezon içinde Avrupa'da antrenman yarışı olsun, normal e, özel yarışlar olsun, e, bizim ihtiyacımız olan yarışlar oluyor bu tecrübeyi kendimize katabilmemiz için. Biz de bu arada hiç yarış yapmadık. altı ay önce en son yarışa gittik. altı aydır e, çok sıkı bir antrenman dönemindeyiz ama gerçekten doğru antrenman mı yaptık, doğru şeyleri mi yaptık gibi tereddütlerim vardı. Bir de yarışmamış olmanın verdiği birazcık stres vardı. Ama sonunda stresli bir haftanın sonunda iyi bir sonuçla Avrupa Şampiyonası'nı bitirdim. Onun için bayağı mutluyum.
Yüzden fazla rakibin vardı diye biliyorum.
Evet, yüz yüz on kişiydik sanırım ama en önemlisi bütün olimpiyat kadrosunun eksiksiz orada olmasıydı. Bu da bizim için e, güzel bir durum.
Rakiplerini görmek, onlar ne durumda görebilmek için de gayet güzel. Peki onlarla pandemi sürecinde bu rakiplerle iletişim haline geçmiş miydiniz? Arkadaşlık durumun nasıl onlarla?
E, Bazılarıyla evet konuşuyorduk ama herkes zaten evindeydi. Evinde antrenman yapmaya çalışıyordu. Sosyal medyadan ya da konuşarak bir şekilde iletişime geçtik. Herkes bir beklemedeydi. Ee, onun dışında bizim e, olimpik sınıflar olarak düşününce çok ciddi bir ortam var. Yarış zamanı kimse kimseye e, böyle pek konuşmuyor, pek iç içe geçmiyor. Çünkü herkes birbiriyle rakip ve denizde kıran kırana mücadele ediyoruz. Ondan yarışta biraz daha mesafeliydik. Ama herkesin hemen hemen neler yaptığını pandemi sürecinde biliyorum, takip ettim.
Bu biraz da hani pandemi sürecinde daha çok yaygınlaştı. Sosyal medyada insanların birbiriyle görüntülü konuşma süreci. Sen peki sosyal medyayla aran nasıl? Onu da hangi platformları daha çok seversin? Günde ne kadar vakit ayırırsın?
Ya ben daha çok Instagram'ı kullanıyorum orada çünkü genel olarak kitle herhalde orayı kullanıyor. Facebook'u pek fazla kullanmıyor herkes.
Artık jenerasyon değiştirdi Facebook biraz daha.
<laughs> Evet. Yani herkes Instagram'da, herkes bir şeyleri oradan aktarıyor ve bence Yani gündemi takip etmek için en mantıklı sosyal medya orası. Ya ben daha çok bakıyordum eskiden aslında ama bu aralar e, daha çok kullanmaya başladım. Çünkü buna da sporcu olarak buna da ihtiyacım var. Orada görünür olmaya.
Kesinlikle çoğu sporcu sosyal medya üzerinden yaptığı kampanyalarla da çektiği videolarda da pandemi sürecinde bayağı bir gündeme gelmişti. Çeşitli challenge'larla beraber yaptıkları, evde yaptıklarını da göstermişlerdi. Sen peki günde kaç saat harcıyorsun sosyal medyada?
Yani antrenman döneminde aslında bir iki saati geçmiyor sanırım.
Bu da zaten başarılı olmanın önünde giden.
Arada bir evet elim gidiyor bakıyorum ama çok fazla bir zaman harcamak istemiyorum. Çünkü dinlenmeye mi harcayayım yoksa sosyal medyada e, gezinmeye mi? Tabii ki de dinlenmeyi tercih ediyorum. Daha çok akşam vakitleri bakıyorum kim ne yapmış, neler yapmış diye.
O zaman gelelim Tokyo Olimpiyatlarına. Tokyo Olimpiyatlarına katılacağım belli olduğunda neler hissettin?
Bu süreç aslında uzun bir süreçti. iki bin on dokuz yılında Avrupa ve Dünya Şampiyonaları bizim seçme yarışımızdı. Bu da iki bin on sekizin sonunda ilan edilmişti. Aslında sekiz aylık bir süreç vardı önümüzde, stresli bir dönemdi. Ee, iki bin on dokuzda Dünya Şampiyonası sonucunda ben, e, seçmeyi kazandığımı kesinleştirdim ve aslında birazcık rahatlama oldu. O stresli dönemlerin yükü kalktı. Ama biraz da şaşkındım, bu kadar mı ya, cidden bitti mi diye, e, bir şaşkınlığım olmadı değil. Ondan sonra tabii ki de daha hızlı bir şekilde antrenmanlara devam ettik. Ee, yani güzel bir dönemdi o da. O dönemi yaşamam gerekiyordu. O kadar stresli ve sonunda galip çıktım <laughs> o dönemden.
Bu çok güzel bir şey. Az önce de aslında biraz bahsetmiştin. Hocaların da sana söylemiş. Olimpiyatların ertelenmesinin iyi olabileceği durumda. Senin görüşün tam olarak ne? İyi mi oldu yoksa olsa da geçse miydi?
Ya bence şu anki duruma bakılınca iyi oldu. Çünkü yelken ne kadar çok denizde kalırsan, ne kadar çok antrenman saati koyarsan üstüne o kadar gelişebilecek bir spor. Tecrübe sporu daha çok. Ve artı bir sene, e, benim için çok şey demek. Bu açıdan iyi olmuş olabilir, evet.
Yelkende çok vakit harcıyorsun ve bir röportajında okumuştum. Yelken bana birçok şey öğretti diye. Bunlar mesela neler? Böyle anlatabileceğin bir felsefik bir düşünce mi yoksa fiziksel olarak gördüğün bir şey mi?
Fiziksel olarak tabii ki de o kısma girmeme bile gerek yok ama, e, öncelikle kendi kendime, kendi kararlarımı kendi verme yetisini bana verdi. Çünkü denizde de aynı şekilde ne yapacağımı, nereden start alacağımı ya da parkurda ne tarafa gideceğimi, ne tarafın doğru yer olduğunu ben karar veriyorum. Ya da bir hata olduğunda, bir hata yaptığımda, arkada kaldığımda öne nasıl çıkmam gerektiğini de ben yapıyorum. E, en büyük, e, artısı bu oldu kesinlikle. Sorumluluk alabilme, hataları, doğrularıyla yanlışlarıyla o sorumluluğu üstüme alabilme e, alabilmeyi öğretti.
Biraz zaten antrenmanlarına da baktığımızda çok multidisipliner bir spor yelken. Evet. Çeşitli bisiklet antrenmanları, koşu, parkurlarla beraber de çalışmalarını yapıyorsun. Bu yönde katkılarıyla da bence insanların yönelmesi gereken müthiş bir spor. Genelde böyle bu spora çok fazla insanlar yönelemiyor ama yönelmek için bunu neler yapabilir insanlar? Yani başlamak istediğinde bunun için aranan çok şart var mı?
Yani aslında yelken kulübü varsa yakınlarında onun, oraya başvurmaları yeterli. İlk başta e, temel malzemeleri zaten kulüpler temin ediyor. E, onun dışında severseniz ve özellikle küçük çocuklar için e, takıma girmeye ki girmek isterse ve gerçekten o yeteneği varsa ondan sonra biraz aileler için, işin içine girmeye başlıyor ama temelde her şeyi e, yelken kulüplerinin vermesi gerekiyor. Çok zor bir spor değil aslında başlamak için. Sadece bir yelken kulübü bulup oraya gitmeniz gerekiyor.
Bu çok güzel bir şey. Yani umarım ilerleyen dönemlerde de ülkemizde artar. Sen Galatasaray adına da olimpiyatlarda temsil edecek ilk kişisin yelkende, kadın yelkende. Ee, olimpiyat hakkındaki hedeflerini öğrenebilir miyim son olarak?
E, iki bin yirmi bir diyeyim artık. E, bu benim ilk olimpiyatım olacak. Ve grafiğime baktığında, baktığınızda yükselen bir grafiğim var ve ilk on, hatta ilk sekiz, ilk sekize olimpik diploma veriliyor. E, benim için çok çok iyi bir derece olur ama madalyada niye olmasın? E, yelken çok değişken bir spor. Yani bir gün birincisinizdir, ikinci gün belki de sonuncu olabileceğiniz bir spor. O kadar çok değişkeni var. Ondan, e, bütün olanaklara, ihtimallere a-, açık olmamız gerekiyor. Yine tabii ki de orada elimden gelen her şeyi yapacağım. Antrenmanlarda da aynı şekilde. E, orada göreceğiz artık.
Yani zaten şöyle bir dünya sıralamasındaki yerine ve katıldığın turnuva sonuçlarına baktığımda yükselen bir grafiğin var. Bu ilk sekize de çok yakın durumdasın.
Evet.
Umarım yani istediğin sonuca ulaşırsın. Biz de ülke olarak gururlanırız. Ben katıldığın için çok teşekkür ediyorum Ecem. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Z kuşağının bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek üzere.